Merhaba arkadaşlar. New Holland çapa performansı. Seraları çapalıyoruz. Yüksan Piton marka rototiller ya da çapa makinesi. Biz genellikle çapa makinesi diyoruz. Muhtemelen de rototiller Türkçe bir kelime değildir. Evet, bu seralarda biber ve domates tarzı sebzeler yetiştirilecek. Ama bildiğiniz üzere bu seralar görüntüden anlaşıldığı üzere ileri teknoloji seralar değil, tamamen organik yöntemlerle yetiştiriliyor. Herhangi bir bu Antalya bölgesinde faaliyet gösteren seralar gibi düşünmeyin. Başı dibi açık. Üstünde bu şekilde naylon var. Hastalıklara karşı muhtemelen koruması için, börtü böceğe karşı koruması için yapılmış olabilir. İçinde biber ve domates yetişecek. Yazın yetişiyor zaten. Kışın da yetiştirilmiyor burada. Kışın böyle. Bakın şu anda zaten kıştan çıktık sayılır. Nisan'dayız. Yani kışın bu şekilde duruyor. Fidanı da kendisi yetiştiriyor. Tohumu da kendisi. Mustafa amcanın serası. Bizden rica etti. Traktörle çapalıyoruz seraların içini. O da yaza hazırlanıyor. Önümüzdeki üretim sezonuna. Daha küçük bir serası var. Orada da fidanları yetiştiriyor. Ya da fideleri diyelim. Sebze fidelerini. Evet, şimdi traktör bir daha gelecek buradan.
New Holland T D dört altmış beş, altmış beş beygir, üç silindir, dört çarpı dört, elektrohidrolik dört çeker sistemi, elektrohidrolik kilit sistemi var traktörde. iki bin yüz saatte. Bakımı da geldi bu arada. Bakımını da kendimiz yapacağız. Yağını değiştireceğiz, filtresini değiştireceğiz. Bu tamam herhalde bura. Buraya gireceğim mi? Burası. Buraya da gir. Bu sera alçak, biraz zorlanacak herhalde. İndir çapayı. Pardon. Bende bahar nezlesi var. Kusura bakmayın. Evet, burası diğer seradan daha nemli. Evet, polenler beni rahatsız ediyor. Kusura bakmayın. Tekrardan özür diliyorum. Çapa makinesi çalışınca bitkileri sallıyor. İşte kırk yaşından sonra polen alerjisi çıktı bizde. Tekrardan özür diliyorum. Evet arkadaşlar, yeni bir videoda görüşmek üzere.